Ah Dhaani! Neredeydin? Seni çok merak ettim bir tanem. Neredeydin?
Hadi biraz su getir.
Neredeydin söyle. Ha? Hadi gel.
Hadi ona biraz su getir. Gel kızım.
Tamam. Biraz su iç.
Neredeydin söylesene. Ha? Dhaani konuşsana.
O canavar. O gerçekten yozlaşmış bir anne. Bu kadar düşeceğini hayal bile etmezdim. Bana sözünü dinlettirmek için her şeyi yapacağını söylemişti. Beni o kaçırttı anne. Tanrı'ya şükür Bay Tripurari tam zamanında geldi ve beni kurtardı.
Size gerçekten minnettarım. Kızımı kurtararak bana yepyeni bir hayat verdiniz. Ben bu iyiliğinizi asla ödeyemem. Her şey için çok ama çok teşekkür ederim.
Beni gerçekten utandırıyorsunuz hanımefendi. Bu benim görevim. Nedeni her ne olursa olsun hiç kimseyi kötü durumda görmeye dayanamıyorum. Hem Bay Viplav yaptığı şey için Bay Daşra tarafından cezalandırılacak. Bana güvenin. Hiç merak etmeyin.
Siz öyle diyorsanız bu sizin büyüklüğünüz. Bir yandan siz kızımı kurtarıp eve getiriyorsunuz. Diğer yandan o pislik adamsa bizi perişan etmek için elinden geleni ardına koymuyor. Sana karşılığında bir şey veremem. Ama ben senin annen sayılırım oğlum. Sadece dualarımı verebilirim. Hayatım boyunca çok mutlu ol, olur mu? Tanrı'nın bereketi üzerinde olsun.
Hanımefendi, dualarınızdan başka hiçbir şeye ihtiyacım yok şu anda.
Çok şey yaptın. Hayatımı kurtardın. Sana minnettarım.
Bütün bunların sorumlusu benim. Her şey benim yüzümden oldu Dhaani. O akşam Viplav'ı telefonla aradım. Ve seninle konuşmasını söyledim. Aranızdaki anlaşmazlıkların çözülmesini istiyordum. Ama böyle iğrenç bir şey yapacağını bilmiyordum. Eğer başına bir şey gelseydi o zaman ben kendimi hiçbir zaman affedemezdim.
Hayır teyze. Lütfen özür dileme. Tanrı bizi koruduğu sürece o canavar bize hiçbir şey yapamaz.
Bayım. Aa!
Bağırma, bağırma, buraya gel hadi.
Ne yapıyorsun? E- eğer bizi biri görürse mahvoluruz o zaman.
Hiçbir şey olmayacak. Lütfen korkma. Söylesene Lakshmi. Sizinle birlikte günlerce kaldım ben. Beni çok iyi tanıyorsunuz. Gerçekten de Dani'yi kaçırabileceğimi düşünüyor musun?
Sana inanıyorum ama diğerleri...
Aynı şeyi Dani'ye de anlatmam gerekiyor. Ve eğer onunla konuşabilirsem anlayacağından eminim. Lütfen bana yardım et. Bu telefonu ona ver. Herkes uyuduktan sonra beni çaldır lütfen ve telefonu Dani'ye götürmenin bir yolunu bulmalısın. Gerisini ben halledeceğim. Lütfen.
A- a- hayır Bay Viplav, bunu yapamam.
Lütfen Lakshmi. Başka seçeneğim yok artık. Lütfen. Lütfen.
Denerim.
Teşekkür ederim.
Harikasınız Bay Tripathi. Çok zeki bir adamsınız. Banaras'ta hiç kimse elindeki yetkiyi sizin gibi asla kullanamaz. Neyse, bundan sonra Bay Viplav'ın o aptal dullardan uzak duracağına eminim efendim.
Buraya gel. Oradaki bütün kadınlara kötü diyemezsin. Anladın mı? Çünkü o kadınlardan biri senin karın olacak Tripurari. Onlardan biriyle çok yakında evleneceksin.
<laughs> Nasıl isterseniz efendim. Sizin için ölürüm bile. Benim için evlenmek nedir ki?
Ölmeni istemiyorum Tripurari. İstemiyorum. Artık yepyeni bir hayata başlamalısın. Hazırlanmaya başlasan iyi edersin. <laughs>
Ne oldu? Neden gecenin bu saatinde çalışıyorsun? Hı?
Uykum gelmedi. Biraz geç yatacağım.
Bir şey mi düşünüyorsun yoksa? Bak, hiçbir şey düşünmene gerek yok. Olan oldu artık. Bunu ne kadar çok düşünürsen o kadar çok üzülürsün. Hadi gel.
Sen yat anne. Ben daha sonra yatacağım. Hadi.
Bu kimin telefonu?
Benden dullar evine yaklaşmamamı istediniz. Ben de öyle yapıyorum. Şu an dul evinin yakınında bile değilim. Kapatmadan önce lütfen beni dinle Dhaani. Senle ben. Biz arkadaştık. Beni çok iyi tanıyorsun sen. Ben rüyamda bile böyle iğrenç bir şeyi yapamam. Kaçırılmanla hiçbir ilgim yok benim Dhaani.
Bir insan bu telefonu bana ulaştırmak için oyun oynayabiliyorsa aynı zamanda kaçırtabilirdi. O kadar düşebilir değil mi?
Sen delirdin mi yoksa? Ne saçmalıyorsun böyle? Lütfen bir düşün. Seni kaçırtarak elime ne geçebilir Dhaani? Dhaani!
Bu kimin telefonu? Suyun içine nasıl düşmüş?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.